Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP'niz bu döngüde en az 30 dolara ulaşacak şekilde programlandı, üst düzey analist diyor. XRP, önemli fiyat hareketleri olmaksızın 2 dolar civarında seyrederken, analistler bu döngüde sahipleri için umut vadeden bir gelecek öngörmeye devam ediyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bitcoin'in 100 bin dolara ulaşma yönündeki yenilenen girişiminin önderlik ettiği kripto boğaları, piyasada iyimserliği teşvik ediyor. Ancak, XRP hala minimum fiyat hareketi gösteriyor. Coin bugün %2 artışla 2,17 dolardan işlem görüyor. Bu fiyat haftalık %1,03'lük bir kaybı yansıtıyor. Bu arada, analist Staff'in cesur yeni bir tahmini XRP sahiplerinin dikkatini çekti. Bir tweette, XRP'nin bu döngüde en az 30 dolara ulaşması için programlandığını iddia etti. XRP son 3 aydır 2 dolar civarında durgunlaşsa ve 7 yıldan uzun süredir tüm zamanların en yüksek seviyesinin altında kalsa da, bu analist bu döngünün sonunda sahiplerine potansiyel olarak 13 kat getiri öngörüyor. Tahminin, uzun vadeli bir zaman diliminde Elliott dalga teorisini kullanan teknik bir grafikle desteklendiği dikkat çekiyor. XRP grafiği sahipleri için 30 dolarlık fiyat vaat ediyor. Grafik, fiyat gürültüsünü yumuşatmak ve daha geniş eğilimleri vurgulamak için bir aylık Heikin Ashi mum çubuğu kurulumunu kullanır. Grafikte, XRP'nin uzun vadeli bir yükseliş döngüsünde 5. ve son dalgasına yaklaştığını gösteren bir Elliott Wave yapısı yer alır. Grafikte XRP'nin 2014'e kadar uzanan aylık mum grafikleri de yer alıyor. 2014 piyasa dip noktasından sonra XRP'nin yükseliş dalgası 1'e girdiği ve bunun 2017 başlarında düzeltici dalga 2 ile sonuçlandığı vurgulanıyor. Oradan 3. dalga başladı ve XRP'yi 2018 başlarında 0,005 dolardan 3 doların üzerine çıkardı. Bu hareket, 3. dalganın tamamlandığını ve uzun bir düzeltme aşaması olan 4. dalganın başladığını işaret etti. O zamandan beri XRP, 4. dalga boyunca konsolide olarak önceki zirveleri geri kazanmak için mücadele etti. Ancak grafik, bu düzeltmenin 2023'ün başlarında sona erdiğini ve şu anda oluşmakta olan 5. dalganın ortaya çıkması için temel oluşturduğunu gösteriyor. Bu devam eden 5. dalga sırasında, XRP tekrar 3 dolar işaretine yaklaştı ve geri çekilmeden önce 3 dolar 34 centlik yerel bir zirveye ulaştı. Kısa vadeli dalgalanmalara rağmen, grafiğe göre daha geniş trend yükseliş eğiliminde olmaya devam ediyor ve 5. dalga hala gelişmekte. 2025-2026 yılları arasında 30 dolarlık XRP hedefi için çoklu çağrılar. Analist Staff, bu son dalganın, büyük bir düzeltme aşaması başlamadan önce XRP'yi 30 dolar veya daha yüksek seviyelere taşıyabileceğine inanıyor.
Grafikteki projeksiyon, bu hareketin kademeli olarak gerçekleşeceğini ve nihai hedefin 2026'ya kadar gerçekleşeceğini gösteriyor. Zaman çizelgeleri spekülatif kalırken, diğer piyasa yorumcuları XRP için benzer projeksiyonlar paylaştı, bazıları teknik analize dayanmadan. Örneğin, XRP analisti J4B1, XRP'nin bu yıl 6,37 ila 30 dolar arasına ulaşabileceğine inanıyor ve 2 dolardan satın almanın iyi bir giriş noktası olmaya devam ettiğini savunuyor. Tarihsel eğilimleri, Ripple'ın stratejik arz kontrolünü, kurumsal talebi, düzenleyici netliği, ETF'leri ve tokenleştirmeyi bu artışın temel itici güçleri olarak gösterdi. Da Vinci Jeremiah gibi diğerleri ise hükümetin olumlu desteğini gerekçe göstererek bu döngüde 24 doların mümkün olduğuna inanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.